Hareket ederek söylemek lazım. Bir diğer konu uçuşa yasak bölge. Evet, bugün de uçuşa yasak bölgenin derhal ilan edilmesini Birleşmiş Milletler marifetiyle tıpkı geçmişte Irak e, Saddam Hüseyin rejimi e, döneminde yapıldığı gibi. Çünkü her gün orada onlarca insan katlediliyor. Havadan yapılan bombardımanlarla katlediliyor. <coughs> Düşünün ki elinde silah olan muhalifler var. Sizin halkınız, ama bir rejim havadan kimyasal silahlar da zaman zaman kullanarak halkını bombalıyor, halkını katlediyor.
Ya Mehmet Bey, tam tersine çeviriyorsunuz ama her şeyi.
Bitireyim.
Kimyasal silah kimin kullandığı çıktı ortaya.
Siz
ÖSÖ'nün ÖSÖ'nün kimyasal silah kullandığına dair şüpheler.
ÖSÜ kullanıyorsa bin lanet olsun.
E, lanet olsun demek de bitmiyor ama meseleyi doğru analiz etmemiz lazım.
Müsaade, bir dakika.
Olur mu öyle şey?
Sen Baas rejiminin temsilcisi misin?
ÖSÖ... Efendim ben Amerikanların uşağı olacağıma Baas, Baas, Müslüman Baas'ın yanında olurum. İsrail'in uşağı olacağıma Müslüman Baas'ın yanında olurum.
Kim o İsrail uşağı?
E, İsrail'in uşağı kim oldu?
Kim Amerikan uşağı?
Be? İsrail'le Suriye Savaşı'nda ben kimi tutacağım ben?
Bak kastettiğim bizim ülke. Bak bir, bir dakika.
Kimi tutacağım ben?
Bak bir dakika.
İsrail-Suriye Savaşı'nda kimi tutacağım?
Müsaade misin? Bak dengeni bozma. Üslubunu da bozma.
Niye? Ben üslubumda
Amerikan uşağı, İngiliz uşağı diye suçladığın hükümetse biz, bizim bizsek lütfen lütfen bu sözlerini geri al.
ben ben kime kime söylüyorum? Ben kim kime kime söylediğimi kime yok, ben sizin ben size yönelik bir şey söylemedim.
Doğru değil. Doğru değil.
Ama ben Amerikan uşağı olmaktansa, İsrail uşağı olmaktansa ben e, Müslüman Esad'ın yanında yer alırım.
Bak dostum, böyle böyle kaba, nobran, yaralayıcı üslupları terk edeceksiniz.
Ya siz bir saattir Atatürk'ün kıçı kırık gemisi diyor diyorsunuz. O nobran üslup olmuyor mu? O, no, o düzgün bir üslup mu o?
Ben Atatürk'ün kıçı kırık demedim.
Aynen.
Kıçı kırık kırık bir tekneyle peki, peki.
Tamam, Atatürk'ün kıçı kırık bir tekneyle dediniz. Bu üslup bozukluğu değil mi? Bundan da siz geri adım atın o zaman. Olur mu öyle şey?
Yıllar yılı bu anlatıldı diyorum.
E tamam.
Anlatılmadı mı?
Kıçı kırık lafını kullanmayabilirsiniz. Kötü bir tekne de diyebilirsiniz. Niye diyorsunuz kıçı kırık? O da bir üslup hatası o zaman. Neyse buyurun.
Ah. Neyse yani biz müzakereyi e, birbirimizle yenişmek biçiminde anladığımız için.
Evet. Ya rica ederim ama ben araya müdahale müdahale, müdahale etmezsem olayı tam tersi.
Ama rica etmene gerek yok. Gerek yok.
Çünkü ÖSO ile ilgili kimyasal silah kullandığına ilişkin bir tartışma var şu anda.
Biz uç.
Siz çeviriyorsunuz, Esad rejimi tut, tut, e, şeye kimyasal silah attı diyorsunuz.
Yani şimdi ben
Bunu da ben söyleyince bana diyorsunuz ki sen Esad'ın savunucusu musun?
üstadım sen
Ne alakası var? Hakikatin peşindeyim ben. Hakikatin peşindeyim. Buyurun. Buyurun, söz sizin.
ah, sözün bazen tükendiği yere gelirsin.
O zaman bir reklam arası verelim.
Evet, verelim bence.
Bir reklam arası veririz. E, reklam arası veriyoruz. Reklamlardan sonra karşınızda olacağız.